Çevrenizdekilerle iletişiminizde kendinizi birdenbire tartışma ortamında mı buluyorsunuz? İşte bunun sebebi belki onlarda değil sizdedir. Yani sizin genelde sen dilini kullanmanızdan dolayıdır. Yani işte karşı tarafa sen şusun, sen busun, sen böyle yapıyorsun, sen hep şunu yapıyorsun falan dediğiniz zaman o da ne yapıyor tabii? Direkt savunmaya geçiyor ve tartışma başlıyor. Onun yerine ben dilini kullanmayı deneyin. İşte bir davranışta bulundu ya da bir şey söyledi size. Deyin ki ona, işte bu davranışın karşısında ben çok üzüldüm. Çok incindim. Bu davranışın beni rahatsız ediyor. İşte çok kırıldım bunu söylediğin için. Yani sen hep bunu söylüyorsun, hep böyle yapıyorsun değil de işte ben üzülüyorum, rahatsız oluyorum, endişeleniyorum, korkuyorum dediğiniz anda karşı tarafta böyle bir şaşıracaktır, savunmaya geçmeyecektir tabii ki de. Sizi anlamaya çalışacaktır ve tartışma büyümeden kapanacak ve karşı tarafın gönüllü olarak davranış değişikliğine girmesine sebep olacaksınızdır. Bir deneyin, bir çalışın bakalım üzerinde işe yarıyor mu?